Selamünaleyküm cümleten hayırlı günler arkadaşlar. Bugün bu orta konsolu sökeceğim. Araba hurdaya çıkıyor. Bunun nasıl söküleceğini beraber yapalım. Hem görmüş olursunuz. Öncelikle tabii çoğunuzun arabası böyle manuel olmadığı için bu vites trimini buradan bir çıkartmanız lazım. Ben size sökmeniz gereken vidaları göstereceğim. Arabanın kirliliğine de diyorum işte. Araba hurdaya çıktığı için benim arabam değil. Şurada iki tane vida var. İlk önce bunları söküyorum. Ben bu videoyu arada bir durduracağım. Fazla zaman almasın diye. Bu iki vidayı gevşettikten sonra tekrar devam edeceğiz. Buradaki iki vidayı çıkarttıktan sonra bu dörtlü flaşör ve merkezi kilit tuşunu çıkartmamız lazım. Bunun için de buradan elimi arkaya sokuyorum. Çünkü bunun altında da bir tane vida var. Bunu arkadan iteleyerek çıkartıyorum. Ondan sonra bunu da çıkartmak lazım. Bir tane kerpeten aldım geldim de. Bunu çıkarttıktan sonra arkadaşlar bu dörtlü flaşörü çıkarttığımız yerden parmağımızı sokarak bu merkezi kilit tuşunu da arkadan bastırarak çıkartıyorum. Dediğim gibi bu araba hurdaya çıkacak olduğu için ben bunun kablolarını buradan kesiyorum. Bu tabii ki sizin yapmamız, yapmamanız gereken bir şeydir bu. Arabayı da bayağı pis kullanmışlar. Neyse şunlar dursun şurada. Arkadaşlar şimdi dörtlü flaşörün altındaki vidayı görüyorsunuz. Bunu da çıkartıyorum buradan. Bu vidayı buradan unuttuğunuz zaman şu alttaki plastik kırılıyor. Tabii ki yine yerine oturur ama kırıldığı zaman da işe yaramaz tabii ki. Şimdiye kadar üç tane vida çıkarttım. Küllüğü de alalım, boşaltalım, temizleriz. Burası şimdilik bu kadar arkadaşlar. Şimdi şurada bir soket var. Ona birazdan girişeceğim. Şu beyaz soket. Bunu birazdan çıkaracağım. Şimdi arkaya geçiyorum. Şu kolçağı çıkartmak için.
Yani gerçekten arabayı çok pis kullanmışlar. Koltuklar da ıslak. Her neyse. Şimdi çoğunda burada bardaklık oluyor arkada. Bazılarında böyle plastik e, ceplik de olabilir. Bunu elimi sokuyorum. Arkadan kaldıracağım. Ondan sonra sağ tarafa veya sol tarafa iteleyerek bunu yerinden çıkartmamız lazım. Bunu çıkarttık. Ondan sonra bu ızgarayı aşağıya basıyorum. Bunun da kablosunu keseceğim. Arkadaşlar bunu da çıkarttıktan sonra bu kolçağın arkasında ızgaranın üzerinde iki tane daha vida var. Bunları da çıkartıyorum. Şu ikisini. Bir tanesi burada, bir tanesi burada. Dediğim gibi videoyu kapatmam lazım arada bir. Çok vakit harcamasın diye. Böyle sıradan geçiyoruz hepsini. Evet, bu iki vidayı da çıkarttım. Bu daha çıkmaz. Bu kolçağı niye çıkartıyorum birazdan göstereceğim. Onun da bir sebebi var çünkü. Ondan sonra böyle bir yedilik anahtar alıyoruz. Yedilik anahtar yoksa pense de alabilirsiniz. Şurada altta iki tane vida var. Şu vidaları sökmem lazım. Benim böyle bir anahtarım var. Artık siz nasıl açacaksınız? O size kalmış. Şu şekilde. Kolçağın altında. Bunları da çıkartayım. Kolçağın altındaki iki vidayı veya somun diyelim artık. Somun. Vida değil de somun çıkarttım. Şurada. Ondan sonra burası gevşedi. Kolçağı açıyorum buradan. Burayı artık çıkartabiliriz. Bu şekilde. Tabi telefon olanlar daha rahat çıkıyor da. Şöyle göstereyim. Bu parçayı da buradan alabiliriz. Şimdi bunu niye söktüğümü size gösteriyorum. Tekrar öne geldim şimdi ben. Bunu çıkartmamın sebebi şu iki tane vida. Şu konsola ait şu cepliğin olduğu yerde. Burada iki tane vida var. Yıldız tornavidayla.
Bu ikisini söküyorum. Bir tane burada var, bir tane burada var. Evet, bu iki vidayı da söktüm. Bunları çıkartmamın sebebi bu kulaklar bu orta konsola bağlı olduğu için, buna bağlı olduğu için çoğu kişi burayı bilmiyor veya unutuyor. İlk defa sökenler buradan bunu kaldırdığı zaman bu kulaklar kırılıyor ve kırıldığı zaman da kırıldığını anlamıyorsunuz. Çünkü dümdüz kırılıyor. Takarken bile anlaşılmıyor. Bazıları mesela kırıyor bunları. Burası da gevşedi. Şimdi şu aşağı yukarı burada, şu vites konsolunun burada bir tırnak var. Normalde bu gevşedi. Şimdi bu tırnağı çıkartabilmek için birazcık yukarı kaldırıyorum alt taraftan. Birazcık çıt edecek, çıkacak. Fazla çekmiyorum bunu çünkü demin gösterdiğim soket şurada arkadaşlar. Bakın şurada bir soket var. Bu sigaralığa giden, ben şimdi fark ediyorum kamerayı çok küçük ayarlamışım. İdare edin artık. Şunun çakmaklığın ceyranı şu soketten gidiyor. Onun için şimdi bakın çok basit bir hareket yapıyorum burada. Şu soketi tutarak saatin ters yönüne doğru çevirmem lazım. Olduğu yerde saatin ters yönüne doğru hafiften çevirerek bunu yerinden çıkartıyorum. Çünkü bu ceyran soketi yine bu konsolun alt tarafına bağlı. Şurada bakın neredeyse çıktı çıkacak. Hatta çıktı bile. O soket de şuraya bağlıydı. Şimdi arkadaşlar burada yine bu küllüğün altında ceyran soketi var. Bunu buradan çıkartabilirsiniz. Ben şimdi bunu, şimdi bak burada demin gösterdiğim olay burada meydana çıktı. Bakın ben eğer bu vidayı gevşetmeseydim buradan bunlar kırılacaktı bakın. Gördüğünüz gibi konsol şimdi gevşedi. Bu soketi de buradan ayırdığımız zaman adamlar altına bile her taraf <laughs> küllük gibi kullanmış. Şuraya bakar mısınız? Bu soketi de çıkarttığımız zaman bir saniye ben şunu çıkartayım. Evet, soketi de oradan ayırdım. Bunu biraz aşağı indiriyorum. Ondan sonra orta konsol böylece sapasağlam çıkmış bulunuyor. Olay budur arkadaşlar. Bakın. Demin bahsettiğim tırnak şu alttaki şunlar. İki tane tırnak. Tek dedim galiba ama iki tane oluyor. Şurada buraya giriyor bunlar. Bu video çekimi hoşuma gitmedi ama artık kusura bakmayın. Pisliğe bakar mısınız ya? Bu kadar da olmaz. Her neyse. Şimdilik bu kadar zannediyorum arkadaşlar.
Yine ufak da olsa bir video çekmiş oldum sizin için. Artık e, bir dahaki videolarımda görüşmek üzere diyeyim. Şimdilik Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.